Evet, değerli hocalarım, 100. Yılında İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy Bilgi Şöleni'nin 5. Ve son oturumuna hoş geldiniz. Evet, şu anda bir Osman Bey var katılımcı olarak, diğer arkadaşlar henüz bağlanamadı. Hocam biz başlayalım o zaman.
Peki.
Birinci konuşmacı olarak Profesör Doktor Osman Akandere, Mehmet Akif'in İrşat Heyeti azası olarak Konya'daki faaliyetleri. Sayın Hocam buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli dinleyenler, oturumu dinleyen misafirlerim için benim konuşmamda Mehmet Akif Bey'in İrşat Heyeti olarak 25 Mayıs'ta geldiği Konya'dan tam kesin tarih net değil ama Haziran'ın 3'ünde tekrar Ankara'ya dönmek üzere hareket ettiği şeklinde bilgiler var. Bu konu üzerinde duracağım. Ben önce Mehmet Akif Bey'in milli mücadeleye iştiraki üzerinde duracağım. Mondros Mütarekesi'nden sonra ülkemizin işgallere başlaması sürecinde Mehmet Akif Bey İstanbul'dadır. Ve ülkemizin karşılaştığı bu manzara ve bilhassa işgallere büyük üzüntü duymaktadır. Ve çareler aranması gerektiği üzerinde düşünmektedir. Özellikle Mehmet Akif'in bu süreçte en fazla tepki gösterdiği husus Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk'ta da ifade ettiği gibi mandacılık düşünceleridir. Mandacı fikirlere şiddetle karşı çıkmaktadır. Ve Mehmet Akif İstanbul'da boş boş oturmanın bu ülkeye, bu millete bir şey getiremeyeceğini, bir şeyler yapmak gerektiği kanaatindedir. Nitekim Balıkesir'deki yakın dostu Hasan Basri Bey orada Ses adında bir gazete yayınlamaktaydı. 1920 yılı Ocak ayının sonu ya da Şubat ayının ilk haftasında Mehmet Akif'i Balıkesir'e davet etti. Mehmet Akif Bey herhangi bir resmi izin almadan Balıkesir'e gittiği ve orada Anadolu'da yeni başlayan milli mücadele hareketi lehinde vaaz verdiği için 3 Mayıs 1920 tarihinde başkatibi olduğu Darül Hükmetil İslamiye'deki görevine son verildi. Mehmet Akif İstanbul'dayken Osmanlı Meclis Mebusanı 16 Mart 1920'de İngilizler tarafından basılarak dağıtıldı. Artık İstanbul'da fiilen işgal edilmiş, şehir karamsar bir havaya bürünmüştü. İşgal kısa zamanda dayanılmaz bir hal aldı. İstanbul'da bu gelişmeler olurken 23 Nisan 1920 günü Ankara'da o dönemde sahip olduğumuz 66 vilayetten gelen milletvekillerinin, yani mebusların ve işgal altındaki İstanbul'dan kaçabilen diğer bazı mebusların katılımıyla Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Büyük Millet Meclisi adına Meclis Reisi Mustafa Kemal Paşa tarafından bütün Türk milletine hitaben yayınlanan beyannamede birlik ve beraberlik konusu üzerinde duruluyor ve Allah'ın rahmet ve yardımı talep ediliyordu. Bu gelişmeler olurken Mehmet Akif artık İstanbul'da kalmanın milli birlik ve beraberliğe bir yarar sağlamayacağı kanaatine vararak Anadolu'ya geçmeye karar verdi. Mehmet Akif Ankara'ya gidiş kararını yakın arkadaşı Eşref Edip'e şu sözlerle açıklayacaktır. Artık burada duracak zaman değildir. Gidip çalışmak lazım. Bizim tarafımızdan halkı tenvire ihtiyaç varmış. Çağırıyorlar. Mutlaka gitmeliyiz. Ben yarın Ankara'ya hareket ediyorum. Hiç kimsenin haberi olmasın. Sen de idarehanenin işlerini derle topla. Sebilür Reşad'ın kilisesini al. Arkamdan gel. Meşihattakilerle temas et. Harekat-ı Milli aleyhinde bir halt etmesinler diyecektir. Akif'in bu ifadeleri bize Anadolu'ya geçmesi için Ankara'dan bir davet aldığını düşündürmektedir. Nitekim yakın dostu Ali Şükrü Bey kendisine hitaben "Haydi hazırlanınız, gidiyoruz" demiştir. Nereye diye sorulduğunda Ali Şükrü Bey şu cevabı verecektir. Ankara'ya, oradan sizi çağırıyorlar. Paşa yani Mustafa Kemal sizi istiyor. Sebilür Reşad'ın Ankara'da neşrini istiyor. Sebilür Reşad'ın Ankara'da intişarı milli hareketin manevi cephesini güçlendirecektir. Bu gelişmelerden sonra Akif 1920 Nisan ayının ikinci yarısında 12 yaşlarındaki oğlu Emin'le birlikte İstanbul'dan ayrılmışlardır. Nisan ayının son haftası içinde Ankara'ya ulaşmışlardır. Mehmet Akif Ankara'ya gelince meclisin önünde Mustafa Kemal Paşa ile karşılaşmıştır. Mustafa Kemal Paşa Akif'e "Sizi bekliyordum efendim, tam zamanda geldiniz" demiş ve en kısa zamanda kendisini ziyaret edeceğini söylemiştir. Akif Ankara'ya geldiği zaman henüz düzenli ordu kurulmadığı için Anadolu'da ardı ardısı kesilmeyen isyanları milis halinde olan milli kuvvetler bastırmak zorunda kalıyordu. Dahası İstanbul hükümetinin etkisiyle Şeyhülislam Dürüzade Abdullah Efendi'nin 11 Nisan 1920'de yayınladığı fetva ile Anadolu'da milli direnişi başlatmaya çalışan Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının halife ve sultana karşı isyan etmiş olduğu ilan edildiğinden milli mücadeleye destek vermek isteyenlerde bir tereddüt hasıl olmuştu.
Halkın bu hususta ciddi bir şekilde telkine ve aydınlatmasına ihtiyaç vardı. Böyle bir ortamda Mehmet Akif hiç vakit geçirmeden kendisinden beklenen hizmeti yerine getirmeye ve vaazları ile halkı aydınlatmaya başladı. Onların milli mücadele etrafında, yani halkı milli mücadele etrafında birleşmeye çağırdı. Akif bu vazifeyi sadece Ankara'da değil, Ankara merkez olmak üzere İç Anadolu vilayetlerinde yerine getirdi. Bu cümleden olmak üzere Akif henüz işgal edilmemiş vatan topraklarında seyahatlere başladı. Bu seyahatin ilkinde Eskişehir'e kadar gitti. Evet. Henüz Ankara'ya geleli 15 gün olmadan Burdurluların ısrarlı daveti üzerine yanında küçük oğlu Emin'le birlikte Burdur'a gitti. Kendisini hasret ve muhabbetle bağırlarına basan Burdur halkına vaaz ve nasihatte bulundu. Oğlu Emin Bey babasının Burdur'la hitaben yaptığı konuşmayı şu şekilde nakletmektedir. Milli mücadelenin muazzam bir cihat olduğunu halkı o kadar yakından ikna etti ki bu vadide öyle mahirane bir üslup, öyle candan bir ahenk kullandı ki Anadolu'nun birçok vilayetlerinde, kazalarında, hatta nahiyelerinde, camilerde, medreselerde, meydanlarda insan kitlelerine karşı hitap etti. O çok samimi konuşuyor, doğruyu söylüyordu. Sözleri herkesin üzerinde çok derin tesir ediyor. Onu bir kere dinleyen ve eli silah tutabilen bütün erkekler ailesiyle vedalaşıyor, evini, karısını, çocuklarını Allah'a emanet ederek cepheye koşuyordu. Mehmet Akif Burdur'da bir hafta kadar kaldıktan sonra Sandıklı'ya geçti. Afyon Sandıklı. Ve burada 2 gece kaldı. Emin Bey babası Mehmet Akif'in Sandıklı'dan sonra Dinar'a geçtiklerini ve burada 3 gün kaldıklarını, ardından da Antalya'ya geldiklerini ve orada Akif'in yakın arkadaşı Antalya mebusu Hacı Süleyman Efendi'nin evinde misafir olduklarını anlatmaktadır. Girelim Konya ziyaretine sebep olan olaylara. Birinci ve ikinci Bozkır isyanlarının çıkış sebeplerini iyi tahlil eden Ankara hükümeti Konya'da yeniden baş gösteren isyan tehlikesi üzerine halkını gelişmelerle ilgili aydınlatmak için Antalya mebusu Hamdullah Suphi, Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey, Konya mebusu Refik Beyler ile birlikte Mehmet Akif Bey'i İrşat Heyeti adıyla bir heyet oluşturularak pek çok irşat heyeti oluşturulmuştur ama Konya'ya gelen heyet bir de heyette Rasif Bey ismi geçiyor o Konya'daki vedanamede, yayınlanan vedanamede birazdan bahsedeceğim. Fakat kaynaklarda Rasif Bey'in ismi çok zikredilmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oluşturulan İrşat Heyeti 25 Mayıs 1336'da, yani 1920 günü Konya'ya hareket etti.
Ben buradan itibaren Konya ile ilgili kısma geçmek istiyorum. 1920 Nisan'ında Konya'daki muhalefetin çalışmalarının tekrar tırmandığı görülmektedir. Muhalefet, vali ve kolordu komutanlarının da kendileriyle birlikte olduğu propagandasıyla etkinliğini Konya'da artırmaya çalışacaktır. İsyan gününü tespit etmek için toplandıkları 4-5 Mayıs gecesi polisin bir evi bastığını haber alınca isyancılar karar almadan dağılacaklardır. 4 Mayıs 1920'de Konya Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nde bir toplantı yapılacaktır. Fahrettin Altay, Konya'daki Kolordu komutanı, vali ve ileri gelenler de toplantıya katılmıştır. İsyan hazırlığından şüphelenen bazı kişilerin tutuklanması isteği vali tarafından reddedilecektir. Fahrettin Altay'a
Osman Hocam 5 dakika içinde tamamlayalım.
Fahrettin Altay'a medresede ayaklanma ile ilgili bir toplantı olduğu haberi gelince medreseye baskın düzenlenmiş fakat baskından bir sonuç elde edilememiştir. Akşam yemeğinden sonra vali evinde toplantıya devam edilmek üzere dağılmıştır. Vali evindeki toplantıda isyan hazırlığının somut delilinin ortaya çıkmasını sağlayan bilgi, Kolordu Veteriner Binbaşı Rıza Bey'in bildirdiği bir imamın tespit edilmesiyle elde edilmiştir. İmam ve iki silahlı köylü yakalanmış, isyan hazırlığı ortaya çıkmıştır. Yakalanan köylerden silahlı birliklerin köylerden geleceği, elebaşların ise Konya'da bulunduğu öğrenilmiştir. 4-5 Mayıs'taki toplantıya katıldığı tespit edilen 6 kişi valinin evine çağrılmış, gelen kişilerin sorgusuyla olay daha da aydınlanmıştır. Bu arada sabah olmuş, toplantıya katılanlar sabah namazını kılmak üzere camiye gitmeye karar verince Fahrettin Altay validen toplantıdaki herkesin tutuklanmasını istemiştir. Vali reddedince kendisi harekete geçmiştir. Topluluk silahlı muhafızlar eşliğinde Kolordu karargahına götürülmüş, tutuklamaya itiraz etmeye kalkanlara Konya'ya bir saldırı olursa birer birer sizin kafalarınızı kesip asilerin önlerine atacağım diyerek kararlılığını göstermiştir. Şehrin ve Kolordu karargahının güvenliğini sağlayacak önlemler almış, askeri ortaokulun yaşı büyük öğrencilerini bile silahlandırmıştır. Alınan önlemler ve Fahrettin Altay'ın kararlı tutumu sayesinde önemli bir olay olmamıştır. Burayı geçeyim o zaman. 5 Mayıs 1920'de Konya'da karışıklık çıkarmak amacıyla kurulmuş bir dernek bulunduğu anlaşılacaktır. Bu dernek üyelerinden ileri gelenlerin tutuklanmasına başlanacaktır. Bir gün sonra tutuklanmakta olan bu ileri gelenler halkı da kışkırtarak Konya içinde silahlı bir toplantıya girişeceklerdir. Bir bölüm halk da silahlı olarak dışarıdan gelecektir. Ve hep birlikte Konya'da bir isyan hareketi başlatılmıştır. Konya'da bulunan komutan elindeki kuvvetlerle yiğitçe çarpışarak ayaklanmayı dağıtmayı ve ön ayak olanları tutuklamayı ve kovalamayı başarmıştır.
Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Konya isyanı ile ilgili soruşturma sonuçlanmadan Konya Milletvekili Arif Bey Konya olayı ile ilgili mecliste bir araştırma komisyonu oluşturulması ile ilgili bir önerge verecektir. Arif Bey ve Refik Koraltan mecliste yaptıkları konuşmalarda komutan ve valinin gevşek davrandığı görüşünü dile getirmişlerdir. Komisyonun nasihat heyeti şeklinde kurulması kararlaştırılmış, 25 Mayıs'ta heyet Konya'ya hareket etmiştir. Soruşturma sonucunda 8'li kaçak olmak üzere 36 kişi Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılanmıştır. 3 Ağustos 1920'de Konya'ya gelen Mustafa Kemal, Sivaslı Ali Kemali Bey'in ricası, Vali ve Fahrettin Bey'in olumlu görüş bildirmesi üzerine tutuklanan sanıkların affedilmeyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne öneri göndermiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi sanıkları affeden kararı kabul etmiştir. Ben sadece Sayın Başkanım, heyet Konya'dan ayrılmadan önce bir kardeşçesine başlığıyla Öğüt Gazetesi'nde de yayınlanmış olan bir vedaname, Konyalılara hitaben yayınlanan bir vedaname var.
Buyurun.
Hemen bir sayfa, evet, onu ifade edeceğim.
Kısaca özetlersek hocam.
Şöyle diyor kardeşçesine: Konyalılarla bir hasbihal icrası maksadıyla şehrimizi teşrif buyuran heyeti muhtereme dün akşam belediyemiz tarafından şereflerine verilen akşam ziyafeti müteakip hareket etmişlerdir. Muhterem mebuslarımızın birkaç günden beri Cevami-i Şerife ve muhtelif mahallelerde irat buyurdukları mevizeler esasen fevkalade dindar ve hamiyetperver olan muhterem halkımızın üzerinde pek güzel tesirler bırakmıştır. Heyeti muhteremenin şehrimizde bir müddet daha temdili ikametlerini rica yollu vuku bulan müracaat müddetinde birkaç günlük temas neticesinde ruhlarda hasıl olan samimi nişananesinin en bariz delili teşkil eder. Aşağıda suretin derç edeceğimiz vedaname ile halkımızın heyeti muhteremeye karşı gösterdiği haru samimi, hüsnü kabul, teveccühün en parlak bir tezahürdür. Muhterem Konyalılar, sevgili Konya'mıza hin muvasalatımızda heyeti acizanemize karşı göstermiş olduğunuz haru samimi, hüsnü kabul ile bunu takip eden asar-ı mühimme-i mütevazinin biz de hasıl ettiği intibaat çok büyüktür diyor. Ve sonunda da şöyle bir ifade kullanıyor. Birkaç günden beridir icra etmiş olduğumuz hasbihaller sevgili vatanımızın bugün içinde bulunduğu vaziyet elime karşısında ittihaz edilecek tedabiri pek ayan bir surette göstermiştir.
Diye devam ediyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tabii tebliğin tamamı okunduğunda daha iyi anlaşılacaktır.
Tabii.
Konyalılar çok zor ikna olmuştur.
Evet.
Aynı şekilde Hamdullah Suphi Bey'in de Cuma günü Kapı Camii ve diğer camilerde yaptığı mevizeler var, konuşmalar var. O da ayrıntılı bir şekilde Dağ Yolu 2 adlı kitapta yer alıyor ve Öğüt Gazetesi'nde yayınlanmıştır. Gerek Mehmet Akif Bey'in konuşmaları, gerek Hamdullah Suphi Bey'in konuşmaları Konya halkını zor da olsa ikna etmiştir. Dolayısıyla bir isyan hareketine girişmeden belki bir isyan süreci başlamış ve sonlanmıştır. Bu nasihat heyetinin Konya'ya gelmesiyle. Dolayısıyla Akif'in Konya'da çok sevildiği, yaptığı toplantılara büyük kalabalıkların toplandığı, büyük hürmet gördüğü, onu tanıyan yakın dostlarının kitaplarında ve hatıralarında geçmektedir. Daha ayrıntılı bilgiyi tebliğler yayınlandığında metinden okumak mümkün olacaktır. Ben burada sonlandırıyorum zaman sıkıntısından dolayı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet hocam, Sayın Hocam verdiğiniz bilgiler için biz de teşekkür ederiz. Evet Yusuf Duran Bey hoş geldiniz. Sesiniz duyulmuyor Sayın Hocam.
Acaba neden?
Ha, şu anda duyuldu hocam. Şu anda duyuldu.
Ha, tamam.
Evet, evet. Sayın Hocam, İstiklal Marşı konulu bir senaryo oyunu vesilesiyle Yusuf Hikmet Bayur'un Mehmet Akif'e Bakışı adlı bildirinizi sunacaksınız. Sayın Hocam buyurun.
Hocam mümkün mertebe kısa anlatmaya çalışacağım. Zaten
Zaten 10 dakikamız var hocam.
10 dakikadan bile az sürebilir. Altı üstü çok belli, sınırlı bir konu zaten.
Evet.
Yusuf Hikmet Bayur, Mehmet Akif'in dostlarından. Aslında Yusuf Hikmet Bayur'u bir portre olarak tanıyan kişiler bunu şaşırtıcı bulabilir. Ya bazı kişiler şaşırtıcı bulabilir. Çünkü Yusuf Hikmet Bayur'un siyasi çizgisiyle Mehmet Akif'in siyasi çizgisinin örtüşmediğini düşünebilirler. Fakat Mehmet Akif'in çok sevdiği bir genç, tabii Mehmet Akif'e göre genç bir insan. Yusuf Hikmet Bayur'a karşı büyük bir sevgisi var. Yusuf Hikmet Bayur'un da ona karşı çok büyük bir saygısı var. Bu konuda gerçekten de çok fazla veri Akif'le ilgili kitaplarda vesairede yer almıyor. Fakat bugüne kadar basılmamış bir senaryo var. İstiklal Marşı konulu bir senaryo oyunu. Zafer Sülek isimli birisi tarafından kaleme alınmış. Ben bu metni görme imkanı buldum. Metnin ismi İstiklal Marşı, daktilo nüsha halinde kalmış. Ve tabii bu metin incelenmek üzere veya belki de basılmak üzere Türk Tarih Kurumu'na gönderilmiş. Ama Tarih Kurumu bunu hakem olarak Yusuf Hikmet Bayur'a göndermiş.
Bununla ilgili belgelere baktığımızda Yusuf Hikmet Bayur'un çok kapsamlı bir rapor hazırladığını görüyoruz. Benim bildirimin hani uzun metni yayınlanacağı zaman o raporun metnini de oradan okuyabilecek okuyucular. Zafer Sülek gerçekten belki de o zamana kadar çok yapılmamış bir şey denemiş. Akif'le ilgili birçok şey yazılmış, çizilmiş ama yani özellikle Akif'i merkeze alan İstiklal Marşı konulu bir senaryo oyunu herhalde pek kaleme alınmamıştı. Yani bunu ihtiyat kaydıyla söylemek zorundayım. Çünkü ne zaman karşımıza nereden hangi bu tür bir kitap veya işte çok fazla dolaşıma girmemiş bir eser çıkabilir, bunu bilemeyiz. Fakat Zafer Sülek'in bu konuda yazmış olduğu şey, eser 70'li yıllarda kaleme aldığı bu senaryo oyunu o zaman Türk Tarih Kurumu bünyesinde bulunan Atatürk Araştırmaları Merkezi'ne gönderiliyor. O da bunun hakkında bir rapor yazıyor. Tabii çok etraflıca bir rapor yazmış. Bu raporda bazı ifadeleri Akif'i tanıyan, bizzat onunla sohbet etmiş, görüşmüş biri olarak değerlendirmiş ve başka eleştirilerin yanı sıra hiç yani Akif böyle bir cümle sarf eder mi kardeşim <laughs> gibisinden bazı ifadeler kullanmış. Tabii bu arada başka eleştiriler de yöneltiyor. Çanakkale Savaşı'nı konu alan meşhur şiirinin Akif'in Zafer Sülek tarafından deniz savaşlarını anlattığı şeklinde bir ifade var metinde. Fakat Yusuf Hikmet Bayur diyor ki bu deniz savaşlarını değil, kara savaşlarını anlatmıştır.
Evet.
Daha doğrusu orada bahsedilen Çanakkale şehitlerine ithaf edilen o Çanakkale Savaşı'nı konu alan şiir de anlatılan sahneler Çanakkale Kara Savaşları'nda gerçekleşmiştir diye bir eleştiri de yöneltiyor. Bu arada Türk Tarih Kurumu Arşivinde Mehmet Akif Ersoy'un Yusuf Hikmet Bayur'a göndermiş olduğu bir mektup var. Fakat bu mektup zamanında ıslanmış ve yazılar tamamen dağılmış. Zannediyorum is mürekkebiyle yazılmış ve tabii hiç okunamayacak hale gelmiş. Eğer onu da bulabilseydik orada Mehmet Akif'in bizzat Yusuf Hikmet Bayur'la ilgili neler düşündüğünü, neler söylediğini, ona nasıl hitap ettiğini de görme imkanımız olacaktı. Ama maalesef bunu üzülerek belirtiyorum burada. O imkandan mahrumuz. Şimdi Burada benim asıl söylemek istediğim Yusuf Hikmet Bayur'un Mehmet Akif'e karşı duymuş olduğu saygı. Bunu vurgulamak isterim. Bunu vurgulayacak metin söz ettiğim rapor. Bu rapor bildiri metnimde tamamen bütünüyle yer alacak. Eseri de daha etraflı bir şekilde tanıtacağım. Fakat son olarak belirtmek istediğim bir şey var. Yusuf Hikmet Bayur'un Türk İnkılap Tarihi adlı 10 ciltlik, 10 kitaplık daha doğrusu eserinde Sebil-i Reşat ve çevresi hakkında yazdıklarını okumuş olanlar belki de burada bizim anlatacaklarımızı şaşırtıcı bulacaklardır. Çünkü Yusuf Hikmet Bayur, Mehmet Akif'in ismini vermeden tabii Sebil-i Reşat dergisi ve çevresinde kümelenen İslamcı grup hakkında son derece olumsuz cümleler sarf ediyor. Bu ikisini nasıl bir arada değerlendirmek gerekir? O artık bildirim metnimiz yayınlandıktan sonra okuyucuya veya araştırmacılara kalıyor. Bu arada şeye de baktım. Zafer Sülek bunu Tarih Kurumu yayınlamadığında ne yaptı? Acaba eserini başka bir yere gönderdi, orada yayınlattı mı diye. Fakat Milli Kütüphane Katalogu başta olmak üzere baktığım hiçbir katalogdan Zafer Sülek ismiyle yayınlanmış herhangi bir metne rastlayamadım. Böyle olunca Zafer Sülek'in bu eseri Yusuf Hikmet Bayur'un raporundan sonra başka bir yerde de bastırmadığını düşünebiliriz diyorum. Ayrıntıları tabii bildiri metninde herkes çok daha teferruatlı bir şekilde göreceği için biraz da yorumsuz bir şekilde meseleyi sadece ortaya koyuyorum ve söyleyeceklerimi bitiriyorum. Benden sonra da konuşacak olan bir konuşmacı var. Dolayısıyla ona biraz daha fazla vakit kalsın. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Hocam, süreyi kullandığınız için teşekkür ederim. Sağ olun. Bildiriler tabii ki yayınlanacağı için bildirilerde her iki hocamızın da ayrıntılı olarak orada okuyuculara sunulmuş olacak.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Şimdi Mustafa Özçelik Bey vardı ama Mustafa Özçelik Bey'i göremiyorum. Herhalde ya işi sebebiyle ya da bağlantı sebebiyle bize de herhangi bir bilgi gelmedi. Şu anda katılmamış oldu.
Evet, görünmüyor.
Sayın hocalarım, sizlerin söylemek istediği bir şey var mı? Yoksa bir iki dakika sonra oturumu zaten oturumun sonuna geldik. 45'te bitiyor.
Evet, zaman da ilerledi hocam.
Evet.
İsterseniz sabırları taşırmadan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Katılımlarınız için ve izleyicilere de teşekkür ederek son oturumu da kapatıyorum. Biraz sonra değerlendirme toplantısı var. Orada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın hocalarım.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.